Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere akciğer enfeksiyonlarından nasıl korunuruz, ne gibi yöntemler izlemeliyiz, bunların hepsini açıklamaya çalışacağım. Ve siz de bunları yaptığınız zaman buzağlarınız daha az akciğer enfeksiyonuna yakalanacak, yakalanmayacak demiyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir şeyin çözümü yüzde yüz değildir. Bizim burada yaptığımız şeyler aşılama yöntemi ve hastalık çıkarsa da tek doz antibiyotiklerle atlatabiliyoruz. Siz de bu yönt- bu hale gelmeniz için bizim yaptığımız her şeyi size açıklayacağım. Ki siz de sağlıklı buzağlar yetiştirin ve ekonomiye katkınız olsun ve sürüleriniz çoğalsın inşallah. Video çekiyoruz ama böyle e, güzel yorumlar alıyoruz. İzleyen ve beğenen sayıları biraz e, az gibi, İnşallah daha da artacaktır. Bunların hepsi yavaş yavaş olacak, inanıyorum. Ben sizlere yararlı bilgiler aktardıkça, siz de ilerledikçe, etrafınızdakilere haber saldıkça böyle kocaman bir aile olup gideriz diye düşünüyorum. Gel gelelim konumuza. Akciğer enfeksiyonlarından korunmak için ilk başta ahırımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Ahırlarımız cereyan yapan bir ortam olmaması gerekiyor. Çok hani cereyan olmasın diye sağını solunu her tarafını kapatıp içeride bu idrarın ve dışkının vermiş olduğu asitlik koku ciğerleri tahriş edebilir. Özellikle üst solunum yollarını tahriş eder. Bu da hastalıklara açık hale gelebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Ahırlardaki cereyanımız varsa içeri giriyoruz terliyken esiyor mu en iyi öyle anlayabiliyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Çalıştıktan sonra ahırın kapılarını kapatın, şöyle bakalım, ya da kapılar açıkken nereler ceyran alıyor, nereler almıyor, bunları öğrenebilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız? Annelerimize aşı yapmamız gerekiyor. Anneler ne alaka hocam diyorsanız, çünkü ağız sütünün önemini anlatmıştık. Oradaki koruyucu etkenlerin buzağıya nasıl geçtiğini anlatmıştık. Orada anne yapılan aşılardan bir tanesi de bu dörtlü karma aşılar var. Bunların içerisinde I B R, B V D, parainfluenza üç ve B R S V var. Bunlar size biraz uzak olabilir ama kafanız takılmasın. Kliniklere ya da hekimlerinizle görüştüğünüz zaman solunum sisteminden korunmak için ya da solunum sistemi aşıları elinizde hangileri var dediğiniz zaman size seçenekleri sunacaklardır. Ve orada daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bu aşıları aldıktan sonra ne yapıyoruz? Normalde bu aşıları ineklerimize yıl bazında olmak üzere yapmamız gerekiyor. Bazıları altı aydan, bir, bazıları on iki ay, bazıları dokuz ay. Bu çeşit çeşit olduğu için bunların isimlerini vermek istemiyorum. Bizim yaptığımız iş ise biz dörtlü karma aşı kullanıyoruz. Bu dörtlü karma aşıyı normal sürümüzün hepsine yapıyoruz ve buzağlarımıza yapıyoruz. Bir de en önemli şey ise annelere kuru dönemde tekrar yapıyoruz. Şimdi hocam yaptık zaten, annelere kuru dönemde neden yapıyoruz diye soruyorsanız şöyle bir özelliği var. Bu aşı yaptıktan sonra ağız sütüyle birlikte buzağıya geçiyor bunun antikorları, yani buzağı koruyacak etkenler ağız sütüyle buzağıya geçiyor. Buzağı bunu aldığı zaman diyor ki ben bunu virüsü tanıyorum, Ben bununla az da olsa savaşabilirim. Yıkılma, yenilme. Ama hiç tanımıyorsa önce onu tanıması gerekecek. Sonra ona karşı bir savunma sistemi oluşturacak. Uzayacak da uzayacak. Siz o anda tedaviye başlayacaksınız. Viral olduğu için gecikecek her şeyiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkatli oluyoruz. Normal sürümüze bu aşıları yapıyoruz ve kuru dönemdeyken annelere tekrar yapıyoruz. Anneden buzağı ağız suyla aldı. Etkenler devam ediyor. Buzağı kendini korumaya sağlayacaktır. Kor- buzağı kendine bir koruma sağlayacaktır. Daha sonra yaklaşık elli beş ya da altmışıncı günlerde bu aşıyı tekrar buzağıya yapmanız gerekecek. Çünkü ilk iki ay annenin e, anneden almış olduğu savunma sistemiyle bir şekilde atlatacaklardır. Şimdi arkada da öksüren bir tane buzağımız var. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama dediğim gibi yüzde yüz çözüm değil arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? elli beşinci altmışıncı günlerde bu dörtlü karma aşıları ya da üçlü karma aşıları alıp buzağıya uyguluyoruz. yirmi bir gün sonra tekrar rapel dozu, yani hatırlatma dozunu buzağlarımıza yapıyoruz. Şimdi sizin çiftliğinizde hangi hastalık var onu bilmiyoruz. Bu anlattığım şeyler viral hastalıklar için. Bir de bakteriyel pnömoni yapan hastalıklar var. Bunlar, bunlardan bir tanesi de Pasteurella. Pasteurella'yı yaklaşık buzağınıza otuzuncu günlerde yapabilirsiniz. Önceden var olan bir enfeksiyon varsa hekiminiz de, e, teşhisini koyduğu zaman size bakteri mi ya da viral mi olduğunu söyleyecektir. Ona göre de siz de aşılama yapabilirsiniz. Biz burada otuzuncu günde Pasteurella aşısını yapıyoruz. Pasteurella hastalığımız yok. Çünkü Pasteurella bir bakteriyel hastalık çıkabilir. Buzağlar hızlı bir şekilde etkilenebilir. O yüzden olmasa bile biz bu aşıları yapıyoruz. Hocam boşuna para değil mi? Zaten para kazanamıyoruz diyorsunuz. Ama yapmadığınız zaman antibiyotik süresi uzayacak ve buradan antibiyotikten para çıkacak. Bir buzağınız gelişim geriliğine uğrayacak. Ya buzağınız ölebilecek belki, Allah göstermesin. Ya da akciğerinde kalıntılar kalacak, bu buzağınız gelişmesi çok yavaşlayacak, gelişmeyecek. Çünkü var böyle buzağlar. Bizim burada da var mesela. Ne yapıyoruz? O yüzden aşıların hepsini yaptırıyoruz. Bir de mikoplazma diye bir etken var. Mikoplazma hastalığınız varsa çiftliğinizde bunlar için özel yapılmış aşılar var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini kullanacağız mı hocam diyorsanız, mesela mikoplazma yoksa çiftliğinizde, şey değil, sürünüze de sürekli hayvan gelmiyorsa, kapalı bir şeyinseniz, sadece kendi ürettiğinizi kullanıyorsanız, kendi çoğalttığınız buzağlar sizin e, alttan yetişerek geliyorsa bunu kullanmanıza gerek yok. Ama dışarıdan hayvan getiriyorsanız bu aşıların hepsini yapmak zorundasınız. Çünkü dışarıdan gel- ne geleceğini bilmiyorsunuz. Özellikle sürekli hayvan gelen ahırlara. Bir de şöyle bir dezavantaj var. Mesela burada çiftliğiniz var. yüz metre sonra bir tane daha çiftlik var. Oradaki hastalıklar sizi etkileyebilir. Çünkü kuşlar oradan kalkıyor, sizin ahırınıza geliyor. Veya herhangi bir çapraz bulaşmayla da sizin ahırınıza gelebilir arkadaşlar. Bunu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Etraftaki hastalıkları sürekli kontrol etmeniz lazım. Hem koyun için hem de büyükbaşlar için. Peki buradaki hastalıklarımızı tekrar sayalım. Bir, Pasteurella, mikoplazma, bir de dörtlü karma aşımızdaki olan üç tane solunum sistemi hastalığı. Bunları yaparsak arkadaşlar buzağlarınız tek doz hekiminizle görüştüğünüz zaman muayene ettikten sonraki kullandığınız antibiyotikle hızlı bir şekilde İyileşme sağlayacak ve bu hastalıklardan korunmuş olacaksınız. Ya da yakalandığı zaman hızlı bir şekilde atlatacak, buzağını sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ettirecektir. Şimdi kapalı ortamlarda bir tane hayvan akciğer enfeksiyonuna yakalandığı zaman diğerleri de hastalığa yakalanabilirler. O yüzden ne yapıyoruz? Ahırımızı güzel bir şekilde, cereyan yapmayacak şekilde havalandırıyoruz ki içeride fazla o kötü ortam barınmasın. Ee, başka burada ekleyeceğimiz neler var? Ha, bir de hayvanlarınız hasta oldu arkadaşlar. Burada eczanelerde satılan şuruplar var. Hekimlerinizden bunların isimlerini öğrenin. Bunlar akciğerdeki sıvıyı artırır. Ondan sonra oradaki balgamın hızlı bir şekilde artmasını sağlar ve buzağlarınız daha hızlı bir iyileşme sağlayabilir. Okaliptuslu, nane yağlı içeren tozlar var. Pnömonilerde, e, akciğer enfeksiyonlarında bunları kullanmanız sizin avantajınıza olacaktır. Şimdi e, hastayken bir şeyleri kısarsanız arkadaşlar bu size yol su elektrik olarak geri gelmeyecektir. Ne yapacağız? Bunların hepsini kullanmamız gerekiyor. Hocam tamam çok pahalı bunları kullanamıyoruz diyorsanız da bunun hayvanlarınıza koruyacaksınız, hasta etmeyeceğiz. Hasta olduktan sonra hiçbir şeyi kısmamamız gerekiyor. Nasıl bir hastalığa yakalanırsak her şeyi tam tamına iyileşmeden bırakmıyoruz. Buzağlarımız biz daha önemli çünkü sürümüzün geleceği, biz onlardan para kazanıyoruz. Bunun sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için de buzağlarımızı korumamız gerekiyor. Daha sonra e, hayvanlarınız pnömoni olmasın diye e, bir tane hayvanınız akciğer enfeksiyonu yakalandı. Onu başka bölmeniz varsa oraya alabilirsiniz. E, daha sonra o aynı ortamda hava solumasınlar, birbirlerine bulaştırmasınlar diye. Onu ayrı bir bölmede e, rahat bir ortamda havasız olmasın yine akciğer enfeksiyonuna yakalanan buzağların kaldığı yerler. Çünkü zaten zor nefes alıyor. Bu nefesi zorlaştırırsak, yani o ahırdaki pis kokuyla hayvanınıza sürekli temas ettirirseniz şey oluyor, neydi onun adı? Daha çok irkilti oluyor. Daha çok hayvanınız daha geç iyileşiyor ya da iyileşmekte bayağı bir zorlanıyor. Bir de hayvanlarınızın bir tanesi hasta olduğu zaman diğerlerine vitamin ve mineral takviyeleri yapabilirsiniz. Sürekli her videomda baskılıyorum arkadaşlar. Çünkü hayvanlarınız bizim gibi e, biz hepsinden yiyoruz mesela. Bütün sebzelerden, meyvelerden, etinden, tavuğundan, balığından, her şeyden e, yiyebilen insanlar yiyor ama yine hasta oluyorlar. Çünkü bazen çıkıyor ki vitamin eksikliği. Sindirim sisteminde herhangi bir sıkıntı varsa aldığımız vitamin ve mineralleri vücudumuza aktaramıyoruz. Buzağlar ne yapıyor? Tek tip besleme, örneğin yem, yonca ve su. Bazen saman, yani ufak buzağlar için konuşuyorum. Ama yine de vitamin ve mineral eksikliği çıkabilir. Çünkü bir gün ishal olsa bile o birkaç gün daha devam ediyor. Ee, oradaki vitamin mineral emilimi azalıyor. Çünkü vücudunda fazla depolayacak alanı yok. Ne yapacak? Dışarıdan sürekli takviye etmemiz gerekecek.
E, hiç yapamıyorsak ayda bir kere bari verelim bu bilindik aş, e, vitaminlerinizden. Çünkü gelişimine oldukça katkı sağlıyor ve vücut dirençleri bayağı ilerlemiş oluyor. Özellikle C vitamini içeren vitamin tozları kullanırsanız buzağlarınızın e, daha sağlıklı ve daha kuvvetli olmasını sağlıyor. Özellikle C vitamini içeren vitaminler kullanırsanız buzağlarınızın daha sağlıklı olduğunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar, başka anlatacağım konu gelmiyor aklıma. Eklememiz gereken şeyler olursa başka videolarda bunları ekleyerek gideriz. Beni dinlediğiniz için, yayınıma katıldığınız için, videolarımı beğendiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın, hayvancılığı üst seviyelere çıkaralım ve hepimiz birlikte kazanalım arkadaşlar. Ben bu hizmeti size amme hizmeti olarak kendimi e, bilginin zekatı paylaşmaktı. Biz de bu zekatımızı sizlere anlatarak vermeye çalışıyoruz. Sizlerden aldığımız verdiğimiz hiçbir şey yok. Beni dinlediğiniz için çok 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 <laughs> konuşamadım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.